Bir tarafta dünyayı gölgelerden yöneten dev bir şirket, diğer tarafta ise her türlü gösterişten uzak, sessiz bir mükemmellik felsefesi Şibumi. Bugün işte bu iki muazzam gücün karşı karşıya geldiği o keskin ve unutulmaz hikayeye dalıyoruz.
Şibumi romanının o soğuk ve hesaplı dünyasına işte bu cümleyle adım atıyoruz. Bu basit gibi görünen soru var ya, aslında bizi nasıl acımasız bir gerçekliğin beklediğinin ilk işareti.
Hikayemiz bir kahramanla başlamıyor, hayır. Tam tersine perde arkasından ipleri elinde tutan büyük bir tehditle başlıyor.
Karşımızdaki yapı bildiğimiz o klasik şirket tanımlarının çok ama çok ötesinde. Kendi kurallarıyla oynayan, hatta çoğu devletin bile üzerinde bir güçten bahsediyoruz.
Düşünün, bu yapı sınır tanımıyor, etik kuralları umursamıyor. Finansal çıkarları için küresel olayları bir satranç tahtası gibi yönetiyorlar. CIA, FKÖ, İsrail, kimin olduğunun bir önemi yok. Hepsi onlar için ya bir engel ya da bir piyon. Sadakat duydukları tek bir şey var, o da kar.
İşte bu fırtınanın tam merkezinde ise tek bir adam var. Ana şirketin hiç hesaba katmadığı, istemeden uykusundan uyandırdığı bir efsane.
Peki kim bu Nicholai Hel? Kendi sessizliğine çekilmiş, emekliliğini yaşayan ama muazzam yeteneklere sahip bu gizemli figür de kim?
Onun kökenlerine baktığımızda ise inanılmaz bir zıtlık görüyoruz. Annesinden o etkileyici, çekici fiziksel özellikleri miras almış, evet, ama kişiliği tam tersi. Annesi insanları kendine çeken bir mıknatıs gibi ise, Hel de onları iten bir güç gibi. Adeta dünyaya bir meydan okuma.
Bu adamı gerçekten anlamak için onu bugünkü haline getiren o acımasız geçmişe, o derin yaralara bakmamız şart.
Hayatı bir yerden bir yere sürekli savrulmakla geçmiş. Şanghay'ın aristokrat çevrelerinden İkinci Dünya Savaşı'nın korkunç yıkımına, oradan da Hiroşima'nın akıl almaz acısına. Yaşadığı her travma, her kayıp onu daha da sertleştirmiş ve acımasız bir hayatta kalana dönüştürmüş.
Bu rakam, bu sadece bir istatistik değil. Düşünün, Tokyo bombalanırken Hel'nin avucunun içi gibi bildiği o şehirde tam 16 mil karelik bir alan sıcaklığın neredeyse 1000 santigrat dereceye ulaştığı bir cehenneme dönüşüyor.
Ve tüm bu yıkımın ortasında akıl hocası Kishikawa ona hayatın ne kadar geçici olduğunu, anıların ne kadar değerli olduğunu işte bu dokunaklı sözlerle anlatıyor.
İşte bu acı dolu geçmişten sonra gelin şimdi romanın felsefi kalbine, onun hayatını şekillendiren o ana kavrama bakalım.
Evet, Şibumi. Bu öyle basit bir kelime değil. Zahmetsiz bir mükemmellik hali. Gösterişten uzak, derin bir zarafet. Yani bağırmadan otorite kurmak, kendini belli etmeden güzel olmak. İşte Hel'in hayatını adadığı ideal tam olarak bu. Modern dünyanın gürültüsüne, aceleciliğine karşı sessiz bir başkaldırı.
Zaten Go ustası da onu yıllar önce uyarmış aslında. Kitlelerin o boğucu sıradanlığı ve gürültüsü hakkında Şibumi gibi nadir bir değerin bu dünyada ne kadar zorlanacağını anlatmış.
Hell'in bu felsefesi Batı kültürüyle tanışınca daha da bileniyor. Çünkü ona göre Batı'da insanlar temel şeyleri karıştırıyor. Yaşam standardını gerçek kaliteyle, gürültüyü canlılıkla, sınırsızlığı özgürlükle, değerlerinin temelden kusurlu olduğunu düşünüyor.
Ve şimdi reddettiği o gürültülü dünyanın onun sessiz kapısını çaldığı ana, yani günümüze geri dönüyoruz. Her şeyi başlatan o katalizör. Hannah Stern adında genç bir kadın. Münih Beşlisi denen idealist bir terör hücresinden hayatta kalan tek kişi. Hell'i bulup ondan tek bir şey istiyor. Yarım kalan görevlerini tamamlamasını. Yani bir suikast düzenlemesini. İşte o andan itibaren olaylar zinciri kaçınılmaz bir şekilde işlemeye başlıyor. Hannah, ekibinin ana şirket tarafından nasıl yok edildiğini anlatıyor. Hel'in ise Hannah'nın amcasına bir onur borcu var, bu yüzden yardım etmek zorunda hissediyor. Ama bu yardım o devasa ana şirketle doğrudan karşı karşıya gelmek demek. Yani seçimini yapmak zorunda. Ya huzurlu sığınağında kalacak ya da kaçtığı o şiddet dolu dünyaya geri dönecek.
Ve roman aklımızda o büyük soruyla bizi baş başa bırakıyor. Her şeyin bu kadar gürültülü, bu kadar gösteriş meraklısı olduğu bir dünyada, Şibumi gibi sessiz bir mükemmelliğin gerçekten bir değeri var mı? Ya da daha önemlisi, hayatta kalma şansı var mı?